Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok pratik ve lezzetli bir akşam yemeği hazırlayacağız. Bunun için 2 tane kabağı videoda gördüğümüz gibi doğrayalım. 1 adet büyük boy havucu da yine küçük küçük doğrayalım. 1 adet sivri biberi de küçük küçük doğrayalım. 1 adet büyük boy soğanı da yine yemeklik olacak şekilde küçük küçük doğrayalım. Kanalıma hala abone değilseniz abone olarak beni desteklemeyi unutmayın lütfen. Videomun altına küçük bir emoji bırakırsanız daha fazla kişiye ulaşacağı için bu beni çok mutlu eder. Tenceremizin içerisine 5-6 yemek kaşığı kadar zeytinyağı koyalım. Yağ ısındıktan sonra doğradığımız soğanları üzerine ekleyelim. Soğanları rengi dönene kadar güzelce kavuralım. Soğanlar kavrulduktan sonra üzerine havuçları koyalım ve onları da kavuralım. Biberi de koyalım ve biberi de güzelce kavuralım. Kabakları da üzerine koyalım ve kabakları da kavuralım.
Kabaklar kavrulduktan sonra 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı tuz, yarım tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı toz kırmızı biberi de koyalım ve salçayı da güzelce bir kavuralım. Tüm malzemeler iyice karışıp güzelce kavrulduktan sonra üzerine 1 kahve fincanı pirinç koyalım. Yaklaşık olarak 2 yemek kaşığı kadar. Onu da bir karıştıralım. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Videomun altına beni nerelerden izlediğinizi yazarsanız çok mutlu olurum. Çünkü sevgili takipçilerimin beni nerelerden takip ettiklerini çok merak ediyorum. Son olarak üzerine çıkacak kadar da su koyuyorum. Yemeğiniz biraz daha sulu olsun isterseniz, sulu yemekler seviyorsanız biraz daha su koyabilirsiniz. Sonrasında tenceremizin kapağını kapatıp ocağın en kısık gözüne alalım ve yemeğimiz pişene kadar 20-25 dakika kadar bekleyelim. Pişmiş hali bu şekilde. Benim için suyu bu şekilde yeterli. Yemeğimi şöyle son bir kez karıştırıyorum. Sonrasında üzerine ince ince kıydığım yarım demet dereotunu koyacağım. Dereotu bence kabak yemeğine aşırı bir lezzet katıyor. Mutlaka dereotu denemenizi tavsiye ediyorum sizlere de. Dereotunu da yemeğimize şöyle bir güzel karıştıralım. Kapağını kapatıp bir 10 dakika kadar demlenmeye bırakalım. Yemeğimiz hazır olduktan sonra servis tabağına alabiliriz. Ben sarımsaklı yoğurt ile servis ettim. Üzerine birazcık daha dereotu serptim. Sizler de dilediğiniz şekilde servis edebilirsiniz. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beni desteklemeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.